Merhabalar, kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için patatesli milföylü börek yaptım. Bakın şöyle göstereyim çıtırtısını ve içinin dolgusunu da göstereyim. Patatesli yaptım. Eminim siz de yaptığınızda çok beğeneceksiniz. Milföylü patatesli böreğimiz için ilk önce tavamızı ocağımıza koyalım ve şöyle 2-3 yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekleyelim. Ve şu şekilde bir tane orta boy soğanımızı doğradım. Küçük küçük yemeklik tavamıza koyalım. Ve güzelce pembeleşinceye kadar kavuralım. Bu arada ben 3 adet patatesimi güzelce haşladım. Kabuklarını soydum. Bir çatal yardımıyla ezdim. Soğanımız pembeleşinceye kadar kavurmaya devam edelim. Pembeleşen soğanımızın üzerine bir yemek kaşığı domates salçası ekliyorum. Domates salçamızla soğanımızı da güzelce kavuralım. Bir dakika kadar. Ve şimdi çatalla ezmiş olduğum patateslerimi tavamın içerisine koyuyorum. Ve tuz ekliyorum. İstediğiniz kadar tuz ekleyebilirsiniz. Ve pul biber ekleyelim. Ve 3-4 dakika güzelce patateslerimizin kavrulmasını sağlayalım. Eğer maydanoz seviyorsanız maydanoz da ekleyebilirsiniz. Ben maydanoz eklemeyeceğim. Bu şekilde yeterli benim için. Ve böreğimizin iç harcı hazır hale gelecek. 2-3 dakika kadar bu şekilde kavuralım ve iç harcımız hazır olsun. Patateslerimizin altını kapattım ve 4-5 dakika kadar soğumalarını bekleyeceğim. Daha önceden milföylerimi buzluktan çıkarttım ve onların da erimesi için bir kenara bıraktım. Hem patateslerimiz hem milföylerimiz kendine gelene kadar biz de ara sıra patatesimizi karıştırıp soğutalım.
Benim milföylerimi çıkarttım. Tezgaha şu şekilde serdim. Bakın. Hafif erimediler ama yine de sarılacak kadar eridiler. Böyle olması çok önemli. Şimdi patatesimizi şu şekilde tam ortalarına yerleştirelim. Kaşık yardımıyla. Şimdi yapmamız gereken şu şekilde sarmak. Bu kadar. Şöyle göstereyim size. Çok pratik ve basit bir tarif. Eminim öğrenciler de bu tarifi severek yapacaklar. Bütün milföylerimizi bu şekilde hazırlayacağım. Tepsimize dizdim ve yumurta sarısını şu şekilde bir tane yumurta sarısını çırptım ve fırça yardımıyla güzelce üzerlerine sürelim. İsterseniz susam ya da dereotu da kullanabilirsiniz. Ben kullanmayacağım. Bu şekilde sade olmasını istiyorum. Şimdi bir bıçak yardımıyla şu şekilde üstlerini keselim. Ve önceden ısıttığımız 180 derecelik fırınımızda güzelce kızarana kadar pişirelim.
Ama yavru varmış burada.
Fırına girmeye hazır milföylerimiz. Fırınımızdan çıktı. Size şöyle göstermek istiyorum. Çıtırtısını duyuyorsunuz. İçinin dolgusu da bakın şöyle göstereyim. Gerçekten mükemmel bir lezzet. Eminim siz de yaptığınızda çok beğeneceksiniz. Bana destek olursanız çok sevinirim. Kanalıma ücretsiz abone olup yorum yazıp beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Şimdiden yapacak olanlara kolay gelsin, afiyet olsun.